Ee, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım amına koyayım. Bugün sizlere yoga hareketlerini yapacağım. Pek yaptığım yoktur. Yani böyle birkaç birkaç hareket. O da birkaç yani birkaç. İkidir, üçtür falandır. Şimdi ben size onları göstereceğim. Bekleyin şöyle. Çünkü ben şurada yapacağım için.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. T R T Haber'e Spor Aktif'e hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Haftanın son iş gününde artık Süper Lig'de yirminci hafta başladı. Biraz önce oynanan maçla. Detayları biraz sonra aktaracağız sizlere. Haftanın programını ekranlarınıza getireceğiz. Fenerbahçe Antalyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bu, bu maça ilişkin bir bağlantı gerçekleştireceğiz.
Evet, bir koltuğa geçiyoruz.
Az sonra detayları alacağız. Muhabir arkadaşımızdan yine diğer takımlarda yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaşacağız.
İlk önce ayaklarınızı koyuyorsunuz.
Galatasaray ve Trabzonspor'da adeta seferberlik ilan edildi. Bunların detaylarını sunacağız sizlere. Yine ilginç haberlerimiz olacak programımızın içerisinde. Bugün sizlere doyasıya gol ziyafeti yaşatacağız.
Efendim?
Geçen haftanın en güzel
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
gollerini izleteceğiz
Ne oldu söyle.
Hayır, bu düştü.
programımızın içerisinde. Her zaman olduğu gibi
Neren
Fuck you!
artık
düştü söyle.
Anne bir şey mi?
biliyorsunuz Spor Aktif'te sizlerin katkısı
Kızım bir yerine bir şey mi oldu söyle, neren
Anne
çok çok
düştü?
bir şey olmadı.
önemli.
Ne düştü?
Mesajlarınızı bekliyoruz Twitter ve Facebook
Bu.
O düşmedi.
sayfalarımıza. yirminci hafta
Kayıttaydı burası.
Vay canına!
başladı dedik.
İzleyelim.